Herkese merhabalar. Otomerkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kanal sahibi Ali Karakaş ile birlikte konulara değiniyor olacağız. Hoş geldiniz Ali Bey.
Hoş bulduk.
Sizlerle ikinci el araç fiyatları ve sıfır araç fiyatları kıyaslamaları hakkında birkaç soru sormak istiyoruz. Takipçilerimizin ve müşterilerimizin merak ettiği belli başlı konular var.
Evet.
Öncelikle neden ikinci el araç fiyatları sıfır araç fiyatlarının daha üzerinde bulunuyor? Bazı markalarda bu belli oluyor. Marka ve örneklerle bize açıklayabilir misiniz durumu?
Şimdi tabii ikinci el piyasasında 1,5 yıldır müthiş bir yükseliş var. 2019'un 5. ayından 2020'nin 5. ayını geçtik. Yıl sonuna doğru geliyoruz. Tabii tam 1,5 yıldır ciddi bir artış var. Bunun birçok sebebi var. Daha önceki videolarda bunları anlatmıştık ama bu sorunuz bize şunu anlatıyor. Daha çok kara borsa ve spotçuluk diye tabir ettiğimiz bizim iki kavram vardı. Tabii sıfır otomobil tarafında fabrikaların pandemi dolayısıyla kapatılması, birçok ülkede üretimin azalmasıyla beraber burada iki şey ülkemizde oluşmuş oldu. Spotçuluk ve kara borsacılık. Şimdi eskiden sıfır otomobil piyasası şöyle şekillenirdi. Filo indirimi alan galeriler veya işte akrabaları tanıdıkları olanlar bayilerde özellikle buradaki indirimli araçları alıp piyasada spot olarak satarlardı. Spot ne demek? Bayide 100 bin lira olan otomobil, 200 bin lira olan otomobil 190 bin lira, 100 bin lira olan otomobil 90 bin lira. Yani daha makul fiyatlara aynı aracı satmak demekti. Spot olarak satmak. Şimdi tabii son dönemde özellikle ikinci elde fiyatların artışı, özellikle ÖTV düzenlenmesi 31 Ağustos'tan sonra kara borsacılık başladı. Kara borsacılık ne demek? 200 bin liralık bayide bir otomobilin piyasada 250 bin liraya, 270 bin liraya, 280 bin liraya kadar satılması. Hangi markalarda oldu bu? Daha çok filoda satılmayan, işte Honda gibi, Nissan gibi, Skoda gibi, yani filo satışı da olmayan, tek alındığı zaman çok değerli olan otomobillerde oldu. Peugeot'da bazı markalarda, bazı modellerinde oldu. Opel'in bazı modelleri, PSA grubunun bazı modellerinde gerçekleşti. Volkswagen'de, Audi'de, Mercedes'te ağırlıklı olarak gerçekleşti. Çünkü burada alım gücü devreye giriyor ve nakit akışı iyi olan, nakit parası cebinde olan bunları alıp 3 ay 4 ay saklayıp bunları fahiş fiyatlara Beklettikten sonra satmak hedefinde oldular. Özellikle bazı marka ve modellerde öyle bir şey oldu ki 100-200'lü araç alımı yapanlar bunları belli bir parkta depolayıp satışına başladılar. Biz basında da zaten bunun duyurularını yapmıştık. Bir manipülasyon var ikinci el piyasasında ve bu manipülasyonun sebebi kesinlikle galericiler değil. Galerici olmayıp veya ikinci el satıcısı olmayıp bu işi yapmaya yeltenenler. Galericiler doğal olarak günün sonunda bu işi yapıyor. Yani o da tabii ki böyle bir burada bir fiyat artışı varsa ona gitmek zorunda. Nihayetinde bu otomobili satıp tekrar dönüp bir otomobil alıp sattığı fiyat üzerinden para kazanan insanlar, galericiler. Dolayısıyla tüketicide yanlış bir algı oluştu. İşte otomerkezi mi fiyatları yükseltiyor veya işte X bir marka mı fiyatları yükseltiyor diye. Aslında fiyatları yükselten toplumun belli bir kesiminde inşaat işiyle uğraşıp ikinci ele yapan, pandemiden kaynaklı. İşte örnek veriyorum, sektörü daralan, işte restorantı olan ama ikinci el sektörüne bu dönemde yönelen kişiler oldu. Dolayısıyla aslında işi tamamıyla ikinci el otomobil sektörünün dışında olan ama daralan piyasayla, daralan ekonomiyle beraber ikinci eldeki bu pazarı rant haline getirmek isteyen kişiler bizi bu hale düşürdü diyebiliriz. Dediğim gibi spot aslında herkese yarayan bir şey. Bayiden gidip 100 bin liraya alacağınız bu otomobili 90 bin liraya, 80 bin liraya piyasada bulabilmek kimileri için bir avantaj. Ama baktığınız zaman tabii bu kara borsayla beraber ne oldu? Bir defa insanların buradaki alım gücü zaten daralmıştı. Faizlerin de artışı son 31 Ağustos sonrası devam ediyorken buradaki o fiyatların artması orada bir balon piyasa yarattı. Tabii kurlar da buna çok etkili. Bir önceki videomuzda özellikle yine Çağrı Bey'le kurların etkisini anlatmıştık. Aslında oraya da bizi izleyenler biraz bakabilirlerse bu gelinen durumla ilgili bilgi alabilirler. Kısaca dediğimiz gibi hem spot hem de kara borsa iki yolu var. Sıfır tarafındaki bu ikinci ele fiyatların yaklaşması ve geçmesinin iki sebebi.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. Peki Ali Bey, 2020 yılında bütün araç fiyatları yükseldi ikinci elde. Özellikle ivme kazanan bir marka, model, örnek gösterebileceğiniz bir araç var mıdır?
Yani şöyle anlatalım bunu. Değerli olan araba daha çok değerlendi. Şimdi sizin cebinizde 600 bin liralık arabanız varsa bu 1 milyon 200 oldu. 100 bin liralık araba varsa 170 bin lira oldu. 50 bin liralık arabanız varsa da 90 bin lira oldu. Yani değerli araba tabii ki daha çok değerlendi. Lüks segment Mercedes, BMW, Audi gibi otomobillerin daha çok değerlendiğini söyleyebiliriz ve bunların alt markaları. Ama yani işte Tofaş değerlenmedi mi? Tofaş da <laughs> değerlendi. Yani Şahin de 90 model Şahinlerde 7500 liraydı. 22.500 lira şu an istiyorlar mesela. İşte C180 Mercedes'e de 2016'sı için konuşalım. 180 milyarken şu an 380 milyar istiyorlar. Yani bu biraz otomobilin fiyatı ile ilgili. Otomobilin fiyatı ne kadar yüksekse tabii kurun da etkisiyle beraber o kadar yükselmiş oluyor.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz. Peki sürekli böyle bir halk arasında da dile gelen sıfır araçlar geldiği zaman ikinci el piyasası etkilenecek deniyor. Sıfır araçlar geldiği takdirde yüksek adette piyasaya girerlerse ikinci el araçların fiyatları ne kadar etkilenir sizce?
Şimdi sıfırla ilgili şöyle bir olumsuz bir durum da söz konusu maalesef. Bu bazı bayilerden, şimdi buradan marka adı vermek, bayi adı vermek çok yanlış olur ama bazı marka ve bazı bayilerin bu otomobilleri kendi stoklarında tuttuğunu biliyoruz. Bir defa tüketici bir yere gidecekse, şu anda da bir suçlu arıyorsa bence bu markalara ve bu bayilere gitmesi gerekiyor. Yani bu otomobilleri satmamak ve bekletmek üzerine bazı marka ve bazı bayiler bir tutum içerisine girmiş vaziyetteler. Biz tabii bunu çok dile getirmiyoruz ama bu doğal olarak şimdi siz gidiyorsunuz X bir markanın X bir bayisine. Adam diyor ki elimde araba yok. Mesela. Ne yapacaksınız? Tabii siz de sahibinden koma dönüp oradan emsalini aramaya başlıyorsunuz. İşte pazar burada şişmeye başlıyor. Halbuki o bayi size arabayı satsa bunlar olmaz. Dolayısıyla buradan bayi ve marka distribütörlere de seslenmiş olalım. Bu politikayı bir an önce terk etmeleri gerekiyor. Nihai tüketiciye biz arabayı ulaştıramıyoruz. Nihai tüketici bayiden gidip araba alamıyor. Dönüp sahibinden konudan, spottan işte veya da kara borsadan almak zorunda kalıyor ve fiyatlar şişiyor. Dediğim gibi bu şişmede herkesin payı var. Tüketici olarak her şeyden öte biz de bir tüketiciyiz. Biz de araba alırken, yani kendi şahsımıza bir otomobil alırken bu kadar zorlanarak araba almayı istemeyiz.
Teşekkür ediyoruz tekrar. Ali Bey'e ikinci el araç fiyatlarının neden sıfır araç fiyatlarına yakın olduğu konusu hakkındaki yorumlarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz. Otomerkezi YouTube kanalı takipçilerini bizleri takip etmesi ve özellikle de aşağıda bulunan ivmelerden bizi paylaşmaları özellikle sosyal medyada çok ihtiyacımız var. Teşekkür ediyoruz. Doğru bilgi için Otomerkezi'ni takip etmeye devam edin.